Her kişinin mikrobiyomu parmak izi gibi farklı bir profile sahip olduğu için herkesin mikrobiyomunun hangi aşamada ya da hangi durumda olduğunu algılayıp işte çeşitli fenotipik problemleri var mı yok mu bunları ortaya çıkararak bunların üzerinden daha sağlıklı bir profile yönlendirmek için ne şekilde hangi stratejiyle diyet müdahaleleri yapılması gerekiyor bunu ortaya çıkarabilecek bir teknoloji. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Öncelikle mikrobiyom analizi ve kişilerden toplanan sağlık bilgileri ve yaşam stiline yönelik olan bilgilerden elde edilen meta veri dediğimiz veriler beraber değerlendirilerek mikrobiyomun belli skorları ortaya çıkarılıyor. Yani belli skorları derken sağlıkla ve mikrobiyom profiliyle ilişkili olduğu bilimsel olarak gösterilmiş birkaç tane parametremiz var. Biz öncelikle bu parametreleri ortaya koyuyoruz. Daha sonra bu parametreler içerisinden iyileştirilmesi gereken, düzeltilmesi gereken belli başlı alanlar varsa, yani mikrobiyomun daha sağlıklı yönde modüle edilmesi gerekiyorsa bu ne anlama geliyor? Çeşitli bakterilerin miktarlarının azaltılması, bazılarının beslenmesi, miktarlarının artırılması. Dolayısıyla ekosisteme belli bir yön verilmesi, hangi yönde? Sağlıklı şekilde bir yön verilmesi, müdahalesinin yapılması. Bunu sağlayabilmek için sizin profilinize, yani kişinin kendi özgü profiline en yakın sağlıklı profili ortaya koyarak bu değişimlerin ne yönde yapılmasını ortaya çıkarmak. Algoritma öncelikle bunu ortaya koyuyor. Daha sonra bu değişimin en optimal stratejiyle yapılması için, yani biliyoruz ki çeşitli makronütrientler ve mikronütrientler mikrobiyomumuzdaki belli bakterilerin işte miktarlarını artırabiliyorlar ya da diğerlerini azaltabiliyorlar. Bize gerekli olan değişim, yani en sağlıklı profile evriltmek için mikrobiyomumuzu gerekli olan modülasyon hangi besin kombinasyonunda en doğru şekilde yapılır? Yapay zeka algoritması öncelikle bunu sağlıyor. Çünkü bunun bir insan tarafından yapılması mümkün değil. Yani binlerce farklı bakteri cinsi ve bunları yönlendirebilecek yüzlerce gıda komponenti olduğu için bunun doğrudan işte oturup bir uzman tarafından ortaya çıkarılması bir insanın yapamayacağı kadar zor bir iş. Bunu yapmak için bilgisayar algoritmalarına, yapay zeka teknolojilerine ihtiyaç duyuyoruz. ENBIOSIS yapay zeka teknolojisi de bunu gerçekleştirerek en sağlıklı profile en hızlı şekilde yönlendirebilecek besin skorlarını, yani gıda komponentlerini ve buna bağlı olarak oluşturulmuş beslenme rehberini ortaya koyuyor.